Herkese merhabalar. Yeni bir lspdfr kurulum videosu ile karşınızdayım. Evet, her sene olduğu gibi bu sene de rutin 2023 kurulum videomuzu çekiyoruz sonunda. Aslında aylar önce çekmiştim fakat tam ben videoyu çektim. Çektiğim gün oyuna update <laughs> gelince paylaşmadım, onu vazgeçtim. Ya aslında kurulumda bir değişiklik yok. Her kurulum aynı. Sadece oyundan dolayı hatalar oluyor. Bundan sonra hatalara yönelik çözüm videoları çekerim çekersem. Son bir kez daha sizlerle birlikte kurulumumuzu yapalım. Şimdi linkimiz gene aynı zaten, hiçbir şey değiştirmedim. Buraya OpenIV'nin arada bir site patlıyor. Alternatif linkini ekledim. Neyse, ilk önce biz şu LSPDFR'ı bir kuralım. lspdfr nasıl kuruluyor? Evet, girdik. Son güncel sürüm. Geldik, download dedik aynı şekilde. Buradan geliyorsun, onaylıyorsun gene. Manuel'i seçtin abi. Bastım, bunu indiriyoruz. Ondan sonra oyunun klasörünü açıyoruz. Steam kullananlar Steam üzerinden açıyor. Ben Rockstar kullandığım için buradan açıyorum. Açtık buradan. Tertemiz bak, gıcır oyun dosyası. Dertsiz başıma dert aldım. Şimdi bir ton mod toplayacağım ben yeniden <laughs> sizler için. Şimdi dosyamızı indirdik. İndirdiğimiz klasör bu. Geldin, aldım bunun hepsini. Şöyle doğru oyunun olduğu yere. Attın her şeyi, bitti. LSPDFR'ın kuruldu, bu kadar. İlk önce Rage'i bir start veriyoruz şuradan. İlk açılmada böyle onay filan istiyor. He diyorsun, geçiyor bunlara. Siz bunu 10.000 yazıyor. Bunu şimdiden 60.000 yapın ki ileride plugin kurduğunuz zaman tıkanma, donma filan yapıyor. O yüzden şuraya 1'e 6 yapın. 60.000'de olsun burası. Buradan istersen başlangıçta otomatik olarak LSPDFR'ı yüklü getirsin diye seçenek var ama ben önermiyorum. Bazen crash falan verebiliyor. Buradan Game Settings'ten Backup dediğin zaman oyunun güncel sürümünü yedek alır. Habersiz bir güncelleme geldiği zaman buradan gene aynı şekilde oyunu eski sürüme çevirebilirsiniz. Bu arada bilginiz olsun. Hadi bakalım şimdi LSPDFR'ı bir çalıştıralım. İlk önce tek başına bir bakıyoruz. Modumuz sağlam mı, çalışıyor mu? LSPDFR'dan yana bir sıkıntı var mı? Şimdi Rage otomatik olarak başlattı GTA'yı. İleride bu şekilde başlatamayacak. Fixleri var gerçi ama grafik modu ENB falan kurduğunuz zaman oyuna girmeden Rage plugin'i çalıştırırsanız oyundan atar. O yüzden bu ekran geldiği zaman alt tab atıp Rage'i çalıştırmanız daha mantıklı. Yüklesin bakalım şimdi. Evet, oyunumuzu açtık. İlk başta böyle bir ekran gelecek bize. Tabi trainer menüye hiçbir şey kurmadım daha ama. F4'ümüze bastık. Load dedik. Tab'a bastık. Boşluk bıraktık. LSPD, bir daha tab'a basıyoruz. Enter dedik. Evet, şu anda yüklüyor gördüğünüz gibi. Bir hata verirse hatanın çözümünü de buradan yapmış oluruz. Hem başınıza gelirse onu da çözeriz. Tamam, şu anda aktif oldu. Şuraya go to PD diyelim. Gene tab'a bastık. Enter dedik. Karakola ışınlasın bizi. Evet, şuradan hemen girelim. Göreve başlayalım. Tabi karakter yok şu anda, sıfır oyun olduğu için yeni bir karakter oluşturma ekranı gelecek.
Kondati dedik. Karakter yok. Okey dedik. Buradan istediğiniz gibi karakterinizi oluşturursunuz. Çok uğraşmayacağım zaten bu deneme amaçlı olduğu için. Benim kendi karakterim var. Evet, şu anda aktif hale getirdi. Garajdan bir arabayla çıkış yapalım bakalım. Aynen öyle. Şu anda gördüğünüz gibi çalışıyor. İhbar geliyor, geliyor.
Officers report a suspect resisting arrest in Strawberry.
Dispatch, we have a visual.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda LSPDFR'ı kurduk. LSPDFR kurulumu zaten 1 dakikalık iş, atıyorsun bitiyor. Mühim olan pluginleri sorunsuz bir şekilde kurmak. Herhangi bir hata, crash bir şeyle karşılaşmadık. Aktif çalışıyor, desteklerini falan çağırırsın, oyunun orijinal bu şekilde.
Backup needed in Rancho. Respond code 3.
Evet. Burası böyle. Neyse, fazla uzatmadan mod gördüğünüz gibi orijinal bir şekilde çalışıyor. Şimdi plugin kurulumlarına geçelim. Evet, şimdi araç ve diğer modları kurmak için OpenIV şart zaten biliyorsunuz. Orijinal sitesi burası. Burada bazen bu site kapanabiliyor. Yani kapanırsa diye alternatif link olarak da burayı ekledim. O alternatif linke tıkladığınız zaman burada gene aynı şekilde setup'ı çıkıyor. Bu setup'a bastığınızda da direkt çat diye indirir zaten bunu. Geliyor gördüğünüz gibi direkt. Neyse, biz orijinalini indirdik şu anda. İngilizce he yavrum he. He, devam et. Öyle ufak bir indirme yapıyor. Okey diyoruz buna da. Tamam, OpenIV'yi de kurduk. Açtık, Windows dedik. GTA'nın konumunu seç diyor. Buradan GTA'nın konumunu gösterdik. Klasör seç. Continue dedik. Gene continue diyoruz. Evet, program açıldı. Programı açtığınız gibi hemen şuradaki tik işaretine tıklayın, tikli kutucuğa. ASI Loader, OpenIV ASI, Open Camera. Burada otomatik mod dosyası oluşturacak. Evet deyin. Gene aynı şekilde bunu da install dedik. Otomatik olarak mods klasörümüz geldi. Tamam, bu aşağıda dursun. Şimdi script hook'u indiriyoruz. Açıldı buradan sitemiz. Tıkladık aşağıdan. Download dedik buradan. İndirelim güncel sürümü. İndirdik. Açıyoruz inen klasörü. Bin dosyasının içine giriyoruz. Şu Native Trainer'ı atmayın, kullanmayın bunu yani. İsteyen de kullanabilir yani. Çok özelliği yok diye diğerlerine daha rahat diye ben onu kullanıyorum. D input 8 ile şu script hook'ta oyunun olduğu yere attık. Çıkan dosya varsa değiştir diyebilirsiniz. Sağa sola gitmek için, araç indirmek için burada iki tane trainer var. Ben ikisini birden kullanıyorum. İsterseniz tek bir tane kullanın. Simple Trainer'ı indirdik. Menyoo'yu da indiriyoruz. Açıyorsun Simple Trainer. ASI ile ini dosyasını gene aynı şekilde oyunun kurulu olduğu yere. Menyoo'yu da buradan indiriyoruz.
İnen dosyayı açtık. Şu ikisini gene aynı şekilde oyunun kurulu olduğu yere. Tamam, trainerlarımız kuruldu. ELS'de sorun yaşayanlar oluyor. Onları diğer araç kurulum videosu için ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. Bunları es geçiyorum. Şimdi pluginlerimizi kuralım. Buradan GBT, sorgu, ondan sonra destek ip çağırma, tablet. Önemli olan bu üçü. Şu ikisini size bırakıyorum. İster kullanın ister kullanmayın. Geldik tabletten Complete'ı şuraya bastık, indirdik. Şu ikisini masa üstüne çıkart. Hepsini masa üstüne çıkartın. Klasörlerin içindekini. Ultimate Backup'ı indiriyoruz. Aynı şekilde bu ikisini gene masa üstüne postalayın. Stop to Pad'i indiriyoruz. Açtık. Bu ikisini o postalayın. Tamam, bunları da postaladık. Nerede çıkarttığımız bütün her şey burada. Şu ikisinde plugins, lspdfr bakıyoruz. Stop to Pad burada, Complete burada, Ultimate Backup burada. Rage sürümümüze bakalım. 1.8.2.0. Bu sürüm eski sürüm. Büyük ihtimal bunları çalıştırmayacak. Şuraya hemen 2 dakikada Rage Native UIDLL kısmını ekledim. Tıklıyoruz şu alttaki kısma. Böyle GitHub sayfası geliyor. Şu zip'e bastınız. Atın şu ikisini de aynı şekilde masa üstüne. Zaten çıktı bak. 1.8.2.0'dı sürümümüz. Şimdi bakalım 1.9 olması gerekiyor. Aynen. 1.9.2.0. Şu Stop to Pad, Ultimate Backup her şey burada. Kestim. Olduğu gibi bunu. Oyunun olduğu yere yapıştırdım. Okey, şimdi 3 tane pluginimizi de attık. Şimdi pluginleri atıp olduğu gibi direkt oyuna girenler var. O şekilde oyuna girerseniz menüler üst üste binecek. Onun için burada üst üste binen tuş fix diye ben bir dosya ekledim. Buradaki hatta eski sürümüydü. Şu anda kendi kullanmış olduğum setup'ı verdim direkt size. Güncel 2023 sürümü. Hem de ayrıyetten birkaç tane oyunun oynanış açısından optimizasyon şeyleri de var içinde, ayarları da var. Yani direkt ben bu ayarlarda oynuyorum. Olduğum gibi aldım, kendi ayarlarımı size verdim. İndiriyoruz bunu. İçinde iki tane dosya var zaten. Geliyoruz gene oyunun kurulu olduğu yere. Burada lspdfr klasörüne geldik. Şu ikisini olduğu gibi sallıyoruz buraya. Bitti. Tuş sorununu da çözdük. Başka bu videoda size göstereceğim bir şey var mı? Güncel Rage sürümlerini attık. Bir tane de ihbar modu kurulumu göstereyim. Hepsi aynı zaten. Hiçbir fark yok. Şöyle buradan da bir ihbar modu indirelim. İndirdiğiniz klasörde girin şöyle. GTA 5. LSPDFR plugins iki tane şu klasörü gördün mü? Salla oyuna. Bitti gitti. İhbar modu da bu kadar. Evet, şimdi oyunu ana pluginlerini kurduk. Bir kısmı da atlamışım. Edit'te fark ettim. Atladığım kısmı da şimdi tamamlayalım. Bu Türkçeleştirmeleri atacağız şimdi. Gene buraya geliyorsunuz. Aynı şekilde Türkçe soru ceza diye burada indiriyorsunuz bunları. Eski sürüm, bunları da güncelleyeceğim ben zaten. Genel olarak her şey çalışıyor. Bir fark yok. Şimdi Pluginlerin Türkçeleştirmesini de indiriyoruz. İndirdik. Böyle zaten direkt kurulumu da koymuşum gerçi içine. Şu plugins dosyasını direkt şu oyunun kurulu olduğu yere gene aynı şekilde atıyoruz. Attık. Çıkan dosyaları değiştir diyorsunuz. Türkçeleştirmeyi de bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi girip oyuna testini yapacağız. Şimdi 3 tane plugin kurduk. Ana pluginler bunlar zaten. Patlatırsa oyunu bunlar patlatıyor. Hemen girip kontrollerini yapalım. Türkçeleştirmelerimiz çalışmış mı? O Türkçe sürümleri de eski, onları da güncelleyeceğim. Discord sunucumuza katılın. Güncellediğim zaman indirme linkine oradan ulaşabilirsiniz onun da. Dediğim gibi araç kurulum videosu, işte ELS nasıl çakar, nasıl kurulur, nasıl parlatılır, onları da ayrı bir video olarak hazırlamayı düşünüyorum. Şimdi oyunun ekranı geldi. Alta aldık. Şuradan Rage Start'ı verdik. Enjoy dedi. Tamam. Oyunumuza girdik gene. Hemen bir pluginlerin kontrolünü yapacağım. Çok oynanış, nasıl oynanır göstermeyeceğim. Nasıl oynanır diye ayrı bir video çekeceğim çünkü. O detaylı olacak. Yani sıfırdan başlayanlar var, bilmeyenler var. Çevirmeyi, GBT'yi, bütün tuş kombinasyonlarını, her şeyini o videoda anlatmayı düşünüyorum. Bir tane de nasıl oynanır videosu çekeceğim. Yani gördüğünüz gibi LSPDFR'ın kurulumunda aslında değişen bir şey yok. Senelerden beri aynı. Atıyorum, bitiyor, gidiyor. İşte bazı arkadaşlarımız da crash filan veriyor. Şimdi sağlayacağız onun testinde. Crash da vermezse aynı kurulumu siz de gerçekleştireceksiniz zaten. Herhangi bir sıkıntı çıkarsa gene Discord sunucumuza katılın. Müsait olan arkadaşlar mümkün olduğu kadar yardımcı olmaya çalışıyor. Şimdi girdik oyuna, F4'e bastık. Load dedik gene. Tab'a bastık, boşluk bıraktık. Bir daha tab'a bastık. LSPDFR'ı yüklesin. Baksana oyun ne güzel akıyor ya. FPS'imiz kaç ya. Grafik modda da böyle olsa keşke. He bak bir de bazılarında böyle araba spamlıyordur. Onu da göstereyim hemen şuradan. Simple Trainer'dan dolayı yapıyor onu. Şu Trainer ini'ye geldik. CTRL F dedim. Arama yerine Key Bindings. Binding mi? Heh. Aynen bak şu büyük küçük harf şeyi de varmış herhalde. Key Bindings Disable diyor. Şunu 1 yazın. 0 yazan yere 1 yazdık. Tamam. Bir daha kısa yol tuşları iptal oluyor tamamen. Oyun içindeki ayar yeri de burada. Şu. Bunu hep disable olarak yapıyor. Neyse. Tamam. Oluşturduğunuz karakter geldi. Bir kere karakter oluşturduktan sonra bir daha zaten karakoldan başlamanıza gerek kalmıyor. Yine F4'e bastık. Forge dedik. Tab'a bastık. Şöyle enter'ladık yine Force Static'i.
Evet, kurduğumuz olan ihbar modu da geldi. Stop to pad, tablet, destek hepsi geldi. Şu anda bir crash'ımız yok gördüğünüz gibi. Kontrollerini de sağlayalım. B'ye bastık. Ekip çağırma çalışıyor, aktif. Ben oyunun ekip çağırma, kendi LSPDFR'ın ekip çağırma şeyini de tuttum destek için. Yeri geliyor onu da kullanıyorum. Onun tuşunu da ben CTRL, sol CTRL X olarak atadım. Buradan da oyunun kendi sistemini kullanabilirsiniz. Okey, çalışıyor.
Officers report all units respond.
Bak bir ihbar düştü.
Code 99 emergency.
Aa, Franklin burada. Bizim karakter <laughs> bak burada spamlı. Neyse. Şuna bir iki kere E'ye bastık. GBT MBT çalışıyor mu bakalım.
Kifflom.
Menü gördüğünüz gibi Türkçe, kişiye kimlik soruluyor.
Thank you.
Tim May, silah ruhsatı, ıvırdı zıvırdı. Türkçeleri de aktif. G'ye bastık. GBT kontrol.
Citizens report a 211 at
Ehliyetin süresi dolmuş diyor.
Earl's Mini Mart. Units respond code 3.
F10'a bastık. Üst araması yaptık. Eşyalar Türkçe mi ona bakalım. Çorap, terörist maskesi. Türkçeleştirmiş bunlar da. Tablete bakalım. Sol CTRL numpad 0'a bastık. Tablet de Türkçe. Gördüğünüz gibi çatır çatır çalışıyor. Herhangi bir sıkıntımız yok şu anda.
Citizens reporting a possible 211 at Braddock Pass
You ain't nothing but a punk.
İhbar modumuz aktif.
gas station.
O da çalışıyor.
Units respond code 3.
Genel olarak plugin kurulumlarını gördünüz. İhbar modları bu şekilde kuruluyor. Pluginler bu şekilde kuruluyor. Tamam, buradan quit atabiliriz. Yani ne ararsanız zaten bütün indireceğiniz şeyler bu LSPDFR'ın sitesinde. Buraya geldiğinizde güncel bütün ihbar modları gene aynı şekilde burada. Evet, Türkçe bir şekilde gördüğünüz gibi eklentilerimizi çalıştırdık. LSPDFR'ı kurduk. Kurulum videomuz böyleydi. Araç kurulumu ve oynayış, araba nasıl kurulur, ELS çakarlar nasıl çalıştırılır, onları da ayrı bir video olarak hazırlayacağım zaten. Ya hata çözümleri için video çekecektim de gördüğünüz gibi hiçbir hata gelmedi yani. Olur da karşılaşırsam ben zaten hata çözümlerini de gene aynı şekilde video haline getiririm. O zaman 2023 lspdfr kurulum videosunu da böylelikle sonlandıralım. Normalde benim yeni oyun dizmek 1-2 saatimi alır. Sizler için uğraştım o kadar video haline getirmek için. Masaüstümü bile temizledim. Bak düzenli dursun, karışık <laughs> durmasın diye. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.